Eline sağlık. Şekerim et e, şahane olmuş. Diyeceğim, diyemiyorum. Şu etin haline bak. Yiyeyim diyorum. Ah, ah et ayağıma düştü.
E, ucuz etin yahnisi böyle olur.
Benim de dişim kırıldı baba.
Ulan nasıl et ya bu? Bu nasıl et? Ulan çekiyorum sünmüyor, ısırıyorum ısırılmıyor. Nereden aldın lan bu eti sen?
E, kasaptan aldım ama kasap nereden almış bilmiyorum.
Amerika'dan ithal edilmiş sayın seyirciler, kaçak olarak sokulan bufalo etleri. Sağlık açısından son derece tehlikeli. Ne derece derseniz hasta eder adamı o derece. Bu bufalo etlerinin beş yıldır ülkeye sokulduğu saptandı.
Vallahi iyi sokmuşlar.
Ulan biz yıllarca sığır eti diye bufalo mu yemişiz lan? Vallahi iyi sığırmışız ha.
Abartma Sefer, yılda kaç sefer et giriyor bu eve? Bufalo mufalo, onu da bulamayanlar var.
Bunu da bulamayanlar var ne demek lan? Ulan bu zihniyetle davranacak olursak bizi daha çok uyuturlar oğlum. Bunu da bulamayanlar varmış. Şuna bak. Yani bu şimdi ne bu? Et mi bu yani? Şuradan bir bardak su ver kız.
Al baba. Yalnız bu su değil.
Nasıl değil be? Bildiğimiz su işte.
Su bildiğimiz su değil baba. İçinde verem mikrobundan kolibasiline kadar bir sürü yabancı madde bulunuyormuş. Bu yüzden kapatıyorlar su istasyonlarını.
Aman verme be, verme. Hay, güzelim suya da kudurmuş gibi baktırtma bana. Ben çıkıyorum arkadaş. Ya nesi var bu arabanın be Cahit Usta ya?
Dört tekerleği bir de kaportası var. Kaportası da zaten görüntü olarak var. Aslında saman bu araba. Eşeğin önüne koysan yemez. Eskiden yerdi biliyorsun ama o samanın da kalitesini bozdular.
Ya Cahit Usta kafam buluyorum benden. Niye gitmiyor bu araba ya?
<laughs> Senin de motorun olmasa sen de gitmezsin Sefer Bey. Motoru bitmiş bu arabanın.
Ya motor nasıl biter Cahit Usta ya?
Biter tabii.
Beş yıl oldu ben bu arabayı alalı ya.
Abi bunlar zaten esasen araba değil. Sen iyi binmişsin yine beş yıl.
Araba mı değil?
Değil tabii. Yerli malı bu. Bunun neresi araba?
Dava açarım lan ben bunlara.
Aç tabii ya.
Açayım o zaman da gör.
Ee, neden bütün servetinizi çekmek istiyorsunuz Sefer Bey? Bir sorun mu var?
Efendim bu eti yediriyorlar bize, bana, sana, herkese. Paramı çekeceğim, dava açacağım bunlara.
Bir dava, bir milyar mı? Çok para efendim, çekmeyin.
Ya dava açacağım. Yıllardır bizi uyutuyorlar. Açacağım bunlara dava. Sen ver benim paramı, konuşma.
Cümle çok güzel efendim. Verin benim paramı. Fakat burası banka olsa sorun değil. Ama değil.
Nasıl değil ya? Yıllardır ben buraya para yatırırım.
İnanın ben yatırmam. Ben size şöyle bir kağıt versem.
Ne kağıdı bu ya? Bilmem ne sayılı kanunla bankamıza devlet el koymuştur ayda. İnceleme bitinceye kadar hesaplar bloke. Yani benim param da bloke. Yani nasıl banka bu ya?
Vallahi burası banka değilmiş Sefer Bey. Ben de yedi yıldır çalışıyorum, bugün öğrendim. Meğersem burası vatandaşın parasını hortumlama kurumuymuş.
Patronları da iş adamı biliyorduk. Meğer adam bile değillermiş, hırsızlarmış. Hadise anlaşılınca devlet el koydu.
Hadi ya. Neredeymiş bu devlet bunca zamandır?
Vallahi yıllardır her başı derde giren nerede bu devlet diye bağırıyor. Fakat ben hiç devletin elini kaldırıp da buradayım dediğini görmedim. <laughs>
Ulan çıldıracağım ya. Allah Allah. Banka banka değil. Araba araba değil. Et et değil.
Bunca sene bize neler yedirdiler. Bufalo yemişiz çok mu?
Ya bu duruma göre burası da ülke değil. Biz de vatandaş değiliz.
Eh.
Yüzümüze gülerler, kanımızı emerler. Yüzümüze gülerler, kanımızı emerler. Cüzdanı boş görünce naş eder o kızlar. Vay vicdansız kızlar, ekti de bizi.